Dostlarım selam. Normalde bu bakiyeyle biliyorsunuz ben bu masaya oturmam. Daha doğrusu ilk yüklemede, ilk e, yatırımda bu kadar yatırmıyorum ama ya birazcık sinirlendim. İkidir e, bir, yani bakiyeyi kırk iki bine yükseltemedim. Bu masa içinde
New pairs, welcome.
bu bakiyeyle üç turluk bakiye bakiyemiz var.
Welcome back. Let's start this game, ladies and gentlemen. Good luck to you.
Amaç iki katı.
Bets are closed.
Ananı sikeyim. Sakın düşü. Düştü. Sikerim.
forty.
İptal, iptal. üç verdi zaten bana. İptal et. Eli iptal et.
Okay.
Sikerim ben onu. Eli iptal edin.
Okay, apologies, guys.
Heh. Sikerim, eli iptal olsun. No, amına koy. Bu benim.
Okay, so we continue first.
Bana diyorlar ki işte siktir git oğlum, oynama bu oyunu sen. Sen bu oyunu oynama.
Anyway, it was a bad card, you know. I feel it. I was feeling it. I apologize, this game continues as soon as possible.
Bir de benim kağıttı. Bana veriyordu kesin as amına, güzel kağıt ya. Dur, dur şu yavşağı vermiyor dedi, attı yere amına koyayım. Götüne soktu kağıdı.
I can take it.
Masanın altından şu an eğilip alması yasak onun. Hani diyelim ki eğildi, aldı kağıdı buraya koy verdi bana. Ben derim ki yalan söylüyorsun. O kağıt değildi, kağıdı değiştirdim falan gibi. Yani demem de yani öyle der birisi diye.
I just throw it away. It was a bad card, you know.
Muhtemelen yani ben öyle tahmin ediyorum.
Maybe somewhere in my like pocket somewhere and just after the picture it up.
Büyük ihtimalle ya el iptal olur. Yerdeki kartı da alıp buraya koyarlar. Bunu, bu ikisini de buraya koyup yeni kart dağıtırlar. Ya da
Uh, on the floor. Okay.
ya da yere düştü ve kartın değeri görünmedi. Evet doğru, görünmedi. Ya da buradan yeni bir kart açıp bana verecek şu an.
Это была плохая карта.
Oğlum gülme lütfen, yerdeki kağıt neydi acaba? Çok merak ettim ya. Neyi bekliyoruz? Hadi.
Why I think so, Kazumi? Um, we will get money back.
Taşak geçeyim biraz.
And real casinos looks the same if it was in real casino. If you make some mistake, we get your winning back. I don't know how to live. Hey, welcome, welcome.
Ladies and gentlemen, we apologize for the inconvenience. Card fall down floor. Proceed pick up the card.
Yüzünü göreyim lan, merak ettim tipini. İsmail Yaka mı geldi amına koyayım? Neymiş lan kağıt? Ya sikerim ben lan, altı mı ne?
Card counting is not used for the game is
Amına koyayım. Al geri şunu be.
Remove the cards and continue.
Oyun iptal mi? Adamsınız lan siz. <laughs> Siz adamsınız lan.
Yeah, let's continue.
Çok mutlu oldum.
It's all because of this deal.
Yarrak gibi bir elim vardı. Aferin lan sana sarı.
Okay, Kazumi, I will be more careful next time when I will make, when I will make a mistake, okay?
<laughs> Çok güzel oldu amına koyayım.
Good luck anyway, thank you for the patience, ladies and gentlemen.
But maybe now we'll be show you some good cards.
Ver şimdi oğlum güzel kağıt. Bak şimdi bak nasıl güzel kağıt geliyor oğlum.
Who knows?
Bunlar bana bilerek yaptılar bunu, ben bilmiyor musun?
With better rules. Best closed.
Evet. Ananı sikeyim. Güzel olur. Olur yirmi olur yirmi olur. Oy güzel abi güzel, double geldi double geldi double.
Uh, this side for your side twenty is a good fun. It's time of initial twenty.
Masanın en güzel kağıt, iki kağıdı bende.
Yeah, of course, but some fourteen, and this is speed. Perfect pair now seven, this card nine, this is another, we get seventy-nine, that's a hit, of course, against eight.
Oğlum çocuğum. Abi niye bu masa böyle? Ne oldu bu masada? Aramızda hanginiz cenabet acaba?
This hit a nine, of course, and this is thirty next option right, right now against eight, your decision, please. This card now is fifty next option, this time against eight, your choice, please. And this is another one, okay, we get it's a too many. seventeen option right now. This time seventeen and twelve, one card. This sixteen next option against eight decision, please. Rough, I don't know how to live after this <laughs> stand. eleven, you can double, you can hit.
Vurdum kankam bir onlu. Bak hiç on vermedim.
It's a your option.
Bir tane on kaldı orada. Onunla bana veriyorsun şimdi.
This double twelve is
Verdi şu an. Üçü kaçtı.
thirteen.
Evet vur oğlum onluyu. Bir onlu.
Ooh.
Nice nice.
You see, this game even better for you. It's a one two boxes, one double for you.
Adamsın lan sarı sen.
This is push for you.
Anasını sikeyim adamsın sen.
It's a winning of sixteen.
Adamsın. Adam çok güzel oldu.
Anyway, it looks like this after this card on floor will make a better game for you. Well, let's continue betting ten. New bus space for you. Nice, yeah. Bars are closed, good luck.
Ver bir de blackjack oğlum. Oyunun adı, adı, adı hani blackjack ya. Ver bir. Oh, anan. üç üç bir daha double bir daha.
Uh, so I get four forty, you said fourteen against fourteen option this time, so stand.
Bu sefer de masanın en boktan kağıdını bana verdi.
This blackjack is a winning pair of king is same color pair, nice seven. This is ten and fourteen, this is ten.
on aç oraya, on dört yirmi dört. on dört oğlum. Hadi oğlum on dört.
You know, this is pair of four, eight, and sixteen, another get five.
Küçük be küçük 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 yedi. Evet vur oğlum. Nice nice. Adamsın lan. Adamsın sen.
You all in this game, well, okay, nice round, yeah.
Sen var ya adamsın. Senin taşağını cümle alem yesin amına koyayım.
That's especially this blackjack, this Sabbath was so good. Well, let's continue. Good luck to you back in time, your best place.
Start to play, win, let's do it, and good luck to you.
Hadi be. Son oyun oğlum. Son oyun. Hadi oğlum. Aslanım benim.
Bets are closed.
Adamsın lan hadi. Güzel, fena değil. Fena değil. Yere küçük. Aa, hadi be. on ver buraya, on. Güzel. Güzel güzel. Şimdi buraya bir sekiz veriyor. yedi veriyor.
This eight for you.
yedi altı olur.
thirteen soft against eight an option, this ten is a
Hadi oğlum gittik. Hadi oğlum şu V I P'ye gönder bizi. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
thirteen next option against eight is good.
Ananı sikeyim. Lütfen bir, bir daha verme on. Bir daha on verme. Bak onla dokuz vermeyeceksin sadece. Ya iki tane kağıt.
twenty against eight.
Nice. Nice.
Uh, this is good cash, is the highest risk right now against eighty, of course.
Hadi oğlum.
thirteen against eight option.
Çabuk oyna lan Memo.
Alexei will get one in the chat if you will continue to write like this. Too many.
Ana.
eleven against eight, you can double this is hit, I see.
Double vurmadı.
twenty-one best, nineteen ten, eighteen ten, let's take it.
Oraya double vuracaktın oğlum. sekiz var yerde ya. on aç lan. Aç onluyu oğlum.
This ten, this fifteen, uh, get past.
Sakın on alma. Evet vur şimdi.
Winning twenty, winning twenty-one, winning nineteen, winning eighteen total, mama.
İşte bu ya. Oh be. Amına koyayım gittik. Ay iyi ki bak o kadar korktum ki ilk defa yirmi bir bin bakiyeyle direkt giriş yaptım. Yani normalde ben on beş bin ile on bin aralığında bir bakiye yüklemesi yapıyorum. O da kardaysam, böyle zarardaysam bazen daha düşük bile yükleme yaptığım oluyor. İlk defa e, yani V I P masaya gitmek için bu masaya oturayım dedim. Bunun için de yirmi bir bin yükleme yaptım. Ay çok güzel oldu. O ilk abi şanslı, şanslıymışım. Şanslıymışım. O ilk kartın yere düşmesi bile çok büyük bir şanstı bence. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? V I P'da, V I P masada konuşamıyorum ya. Çok güzel oldu bu oyun. Görüşürüz abi. Kendinize kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone like, like, abone, abone like. Hadi kendinize iyi bakın abi. Görüşürüz. V I P masada. Bye.